Sizlerle beraber yağlı boyaları yine konu olarak alacağız ve bu süreçte sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Başlayalım ufaktan biz.
Evet, bu hafta yağlı boyalardan başlıyoruz. Aslında çok merak edilenler, çok sorulanlar diyelim. <laughs> Ee, şöyle biz e, komple hepsini anlatacağız size. Farklarını anlatacağız ve özelliklerini anlatacağız. Winsor Artist serisinden başlayalım. Sonra aşama aşama gidelim.
Hı hı. Winsor zaten.
Doğru. Tamam efendim. Sizden başlayalım.
Evet, tabii e, pigment oranları yüksek, örtücülükleri yine e, zaten arkada yazan bilgileri var. E, yüz on kaç rengi var bunu karıştırıyor anlatmak bence biraz.
Evet. Evet. Şimdi Winsor Artist serisi doğal pigmentlerle yapılan bir seridir.
Evet.
Bunlar kendi renklerine göre de fiyatları değişkenlik gösterir. Serisine göre. Bu da şeyi temsil eder. Hani yüksek seri, yüksek e, pigment değil de daha zor.
Tonlama gücü aslında diyecektim, orada karıştırdım.
Evet.
Tonlama güçleri yüksek boyalar aslında. Tonlamayı çok net alabileceğiniz boyalar.
Pigment o şeyinden dolayı.
Ondan dolayı evet.
Doğru. Yani şöyle seri dört, seri beş olan bir pigment çok daha yoğunluğundan ziyade daha zor bulunuyor. O yüzden daha yüksek fiyatlıdır. Ağırlıklı seri bir, seri iki ağırlıklı renkler. Daha kolay bulunabilir renkler. Mesela seri dört Cobalt Turquoise Light mesela seri dörttür. Bu daha zor bulunan bir renk. Cobalt Green seri beştir mesela. Bu daha da zor bulunan bir pigment. Ya genellikle şöyle söyleyebilirim. Kobalt ve kadmiyum özellikle bu pigmentler bütün serilerde, sadece bu Winsor'a özgü bir şey değil. Bütün markalarda e, pigmenti zor bulunduğu için daha yüksek oranlardadır. Ee, bir de bunların arkasında az önce Elif arkadaşım dediği gibi işte kapatıcılık, kullanılan pigmentler ve kullanılan yağlardan bahseder. Bu çok önemli bir bilgidir. Mesela bu rengimiz Transparent Gold Ochre. Ee, adı üstünde transparan bir renk ve kutucuğu şu şekilde gösteriyor. Mesela bunun e, kapatıcı olduğunu nasıl anlarız derseniz de şöyle yapabilirim. Şöyle mesela dolu olursa da kapatıcı anlamına geliyor.
Bir de yarı olanları var.
Mesela yarı olanları da var. Şimdi pigment olarak içerisinde P Y kırk iki ve P Y kırk üç kullanılmış ve bunun çözümünü, pigmentin çözümünü linseed oil ile kullanılmış, e, yapılmış. Yani bu pigmentleri kullandığınız zaman aslında linseed oil kullanırsanız e, daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Boyanın ömrünü daha uzun kullanabilirsiniz. E, bu şekilde bir bilgisi var. Bir de bunun büyük boyları var. İki boya sahip. otuz yedi milim, iki yüz milim.
iki yüz.
iki yüz milimde tabii ki e, pigmentler zor bulunduğu için her rengin büyüğünü yapamıyorlar, yapmıyorlar. E, belli renkler var. Daha geniş yelpaze küçüklerde vardır. otuz yedi milimde vardır. Daha geni, e, dar yelpaze ama çok kullanılanlarda iki yüz milimlerde vardır. E, şöyle tekrardan bu.
Yine burada el boyama kartlarını da görebilirsiniz.
Evet, bu da elle boyama kartelası.
Çekim
Şöyle.
Burada işte bir tonun en koyudan en açığa kadar çıkartabilecek sürümünüze bağlı değişiyor.
Ve bunun da altlarında bilgileri yazıyor zaten.
Bilgileri yazıyor işte transparan falan diye yazar.
Transparan mı ne olduğu.
Birazdan yağları anlatınca da aradaki farkları tekrardan bunlar da size değineceğiz bu konuyla alakalı.
Tamam.
Medyumları ve yağları da anlatacağız. Toplam yüz on altı rengi var.
Güzel.
yüz on altı rengi var. Ee, bunlarla alakalı bir sorunuz var mı diye soralım. Benim unuttuğum bir şey var mı?
Yok, ben de okuduğumu şey yaptım ama.
Tamam. O zaman devam edelim.
Winton.
Ee, Winton serisine geçelim. Şimdi bu yüksek pigmentlerde. Bu da daha stüdyo tipi. Winton. Bunlar çok eskiden beri yapılan serilerdir ve Winton'lar şeydir. Daha akademik, yani daha ulaşılabilir seviyede fiyatları vardır. Ee, Winton'un altmış rengi var. Şöyle yeni çıkan renkleri var. Bunu zaten örneğini daha önceki canlı videolarda yapmıştık. Şöyle. Bu Winsor'un yeni çıkardığı renkler.
sekiz tane yeni renk çıkardı.
sekiz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz.
Doğru. İşte biz bunu daha önceki videomuzda işte ana tonunu yapmıştık ve Zinc White'e karıştırdığımızdaki çıkan tonlarını yapmıştık. Bu Dioxin Blue'dur. Dioxin Blue, Blue, Blue. <laughs> Evet. Şu Quantum Deep Pink bu yeni çıkan rengi. Phthalo Deep Green. İşte yine aynı şekilde Zinc White'e karıştırdığımızda çıkan tonlar yine aynı şekilde bakın şöyle. Koyu normal tonu bu şekilde ve şöyle. Ee, bu Phthalo Yellow Green. Bu Dark Verdigris. Yine aynı şekilde.
Azo Brown olabilir mi?
Şu Azo Brown. Evet. <laughs> Çok güzel toprak tonları.
Öbürü de Azo Yellow Green.
Azo Yellow Green, Cadmium Scarlet. Bu şekilde çıkarttığı yeni tonlar var. Kusura bakmayın, biz de tabii yeni çıktığı için isimleri tam <laughs> bilemiyoruz. O yüzden skalaya bakmak durumunda kaldım.
Karışık olabilir. <laughs>
<laughs> Evet, yine bunun da aynı şekilde iki boyu var. Artist serisi gibi otuz yedi milim ve iki yüz milim var. Bunlarda tabii pigment oranları daha düşük olduğu için artist serisine göre küçükteki aynı boy büyük boyda da var.
Yani
Bir sorumuz var. Akrilik boya mı bunlar diye.
Bunların hepsi yağlı boya efendim. Evet, devam ediyorum. Yine bunun da elle sürülmüş kartelesi var. Şöyle. Aynı şeyi söyleyeceğim. En koyudan en açığa kadar çıkacak tonları size tek skalada gösteriyor aslında. Şöyle. Bu yeni çıkan renk mesela, bakın daha yoğun sürdüğünüzde kullanabileceğiniz tonlar. Fiyatlarını e, D M'den ulaşabilirsiniz. Biz hani ürün tanıtımı yapıyoruz şu anda.
hı hı.
Fiyat bilgilerini D M'den sorarak öğrenebilirsiniz.
Yağlar
Daha sonra Artisan serisine geliyorum. Winsor'un işte üç tane farklı serisi var. Ee, bir Artist serisi, diğer Winton serisi, bir de Artisan su bazlı yağlı boya serisi.
suyla karışabilir.
Suyla karışabilen yağ. Su baz, su baz dedim değil mi?
Evet.
Yanlış söyledim.
Evet.
<laughs> Suyla karışabilen yağlı boya serisi.
<laughs> Olabiliyor.
Bunun e, kırk tane farklı rengi var. E, bunun tek farkı demeyeyim de birçok farkı var. En büyük farkı da daha kokusuz. Yani aslında e, yani astım gibi ya da nefes problemi yaşayan insanlar yağlı boya yapmak isterlerse bu Artisan serisiyle çalışabilirsiniz.
Alışveriş.
E, suyla inceltilebiliyor. Ama bunun kendi özel incelticileri de var. Bunları da kullanabilirsiniz. Onları da birazdan hepsini size değineceğiz. Burada fırçalarımız var. Bu yine e, az önceki verdiğim bilgi bunlarda da vardı. Yani yağlı boyanın arkasında yapımıyla alakalı kullanılan pigmentler yazar ve içindeki kullanılan yağ yazar. Hepsinde yazar bunlar. E, şöyle bir özellik var. Yani buradaki tek pigment ne kadar hani tek pigmentle yapılırsa renk karışımında çamurlaşma oranı o kadar düşük olur. Yani şuna bakalım mesela. Bunda iki tane pigment var. İki pigmentten yapılmış. Bu tek pigmentten yapılmış. Siz iki rengi karıştırdığınızı düşünüyorsunuz ama aslında üç rengi karıştırıyorsunuz. Bu sefer de çamurlaşma oranları daha yüksek oluyor. Yani bu pigmentlerine karşı tek pigment sahip olması o kadar önemlidir. Bu da Winsor elinden geldiği kadar bu konularda daha tek pigmentle yapmaya çalışıyor. Ee, buradan sonra medyumlara geçelim bence.
Hı hı.
Burayı anlatayım. Yine Winsor'un yağlarından bahsedeceğim. Winsor'un kendi yağları ve medyumları, çözelticileri, vernikleri, bunları anlatalım size bugün. Çok daha kafa karıştırıcı bir konu aslında bu. Şimdi <laughs> Safflower Oil.
<laughs> Bayağı karıştırıcı.
Bu mesela e, bir nevi de ayçiçek yağı da denilebilir. Çok arıtılmış, ekstra arıtılmış. Bu açık tonlarda kullanmanızı tavsiye ederiz. Yani mesela bir limon sarısı kullandığınız zaman diğer yağları kullandığınızda aslında doğru değil. E, Safflower Oil'i kullanmanız daha iyi olacaktır. Açık tonların incelticisidir aslında.
Parlaklığı arttırıyor, akışkanlığı arttırır.
Parlaklığını arttırıyor, akışkanlığını arttırır tabii. Onlar genel bütün yağlarda öyledir.
Yani bunlara hani bilgi verelim ama hani yine de soru gelirse diye önünü keselim.
Evet, evet. Şimdi keten yağı ile ilgili bahsedelim. Keten yağları genellikle birçok çeşittir. Keten yağının normal özelliği şeydir. Hani boyanın e, kurumasını yavaşlatır. Mesela bu. İşte bu keten tohumu yağıdır. Eksi arıtılmıştır, rafine edilmiştir. Bunun e, sürdüğünüzde aslında boyanız biraz daha kuruması gecikecektir. Yağlı boyanızda. Ha, bu bazı sanatçıların tercihi, bazı sanatçıların bazı şeylerin de kişilerin tercihi olmayabiliyor. Bunların da dört boyu var. Bir litresine kadar var. E, yapma için mesela şey yapmışlar. Drying Linseed Oil. Bu da hızlı kurutucu keten yağı. Hani e, kurumaya yavaşlatıyor diye. Bu da hızlandırmasını sağlıyor. Farkları budur.
Bir sorumuz var.
Zaten
Merhaba, hangi Colorbox'tan yayın yapıyorsunuz? Fenerbahçe'deyiz efendim.
evet.
Diğer keten yağı da soğuk kesim, soğuk basım keten yağı. Şöyle gördüğünüz gibi bu daha diğerlerine göre daha yoğundur aslında. Bu da aslında yağlı boyanın ham maddesini, yani yağlı boyanın yapımında kullanılan yağdır. Mesela pigmentten kendinize yağlı boya yapmak istiyorsanız bununla birlikte karıştırarak yağlı boyanı çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Bunlar fırça izlerini aynı zamanda belirsizleştiriyor. Onu da söyleyelim.
Belirsizleştiriyor, evet.
Aynen. Belki fırça izini belli etmek isteyenler olur. Onu da söyleyelim.
Evet. Bir de Linseed Instant Oil var. Bu da daha jel şeklinde. Şimdi bu da neden öyle derseniz, yağlı boyayı keten yağıyla incelttiğiniz zaman e, boya ister istemez akışkan hale gelir. Ama bazı e, çalışmalarda bu işinize yaramayabilir. Yani akrilik gibi kullanmak istemiyor olabilirsiniz. E, çözüm olarak da Linseed Instant Oil kullanabilirsiniz. Çünkü jel kıvamında olduğu için boyanızı inceltmeden aslında yumuşatacaktır. Şöyle zaten görüyorsunuz. Evet. Şöyle. Sonra burada haşhaş yağı var. Kurutucu haşhaş yağı. Hızlı kurutucu. Keten yağındaki aynı özellik haşhaş yağında da vardır. Haşhaş yağı genellikle çok eski tercih edilen bir tekniktir. Çok eskilerden beri hani günümüze yapan sanatçılar haşhaş yağını çok iyi bilirler. Haşhaş yağı yine kurumayı geciktirir. İşte Winsor da burada e, bunu önlem olarak da hızlı kurutucu keten şey yapmış, haşhaş yağı yapmış. Bu şekilde şeylerimizi anlatmış olduk. Ee, sorunuz varsa şu an alabiliriz. Yoksa devamını getirebilirim.
Yani.
Bundan sonra çözelticilere mi geçelim?
Yok, şeylere, mediumlara geçelim.
Medium'lara. Medium'lara geçelim.
En son çözeltileri anlatalım.
Tamam. Böyle bir tane bırakalım Elif Hanım.
E, Liquin Fine Detail çok ince detay çalışmaları için aslında kullanılan e, bir medyumumuzdur.
<laughs>
İşte saç olsun şey olsun boyayı incelttiği için rahatlıkla o detayları yapabileceğiniz bir medyum. Yine onun da büyükleri var. Atladığım bir şey olursa Emre sen şey yaparsın. Liquin Light Gel.
Liquid Gel'de e, ben anlatayım onu. O çok sevdiğim medium'dur.
Evet.
Kapağını açıp ters çevirir misin?
E, kapaklarını açamıyorum ben bunların.
Açamıyor musun?
<laughs> Yok.
Ya Avrupa'dan geldiği için tabii bunlar kilitli sistem yapılıyor.
Çok e, bayağı kilitli, ben çok zorlanıyorum.
Hiç sevmediğim nokta ama mecburuz. Şöyle, aslında bu çok akışkan bir medium. Daha önceki videolarımda da göstermiştim bunu. Bu jel gibi. Bunu aç elini. <laughs> Bunu özelliği şöyledir. E, yağlı böyle karıştırdığınızda spatula ile, tamam mı? Ne kadar karıştırırsanız o kadar akışkan hale gelir. E, diğer farkı, yani Fine Detail'dan farkı akışkanlığını siz belirleyebiliyorsunuz. Yani e, yağlı böyle karıştırdığınızda istediğiniz kıvama getirdiğinizde karıştırmayı bırakıp ona göre kullanmanızı kullanım yapabiliyorsunuz. E, bu arada en büyük özelliklerinden biri de bunların hepsi Liquid Gel de dahil bir de impastosu var. O da şöyle göstereceğim.
Onu da
Bunların hepsi birbiriyle karışıp farklı efektler yapmayı sağlayabilir. Hepsi Liquin serisidir. En büyük özelliklerinden biri budur.
Ama şu e, fırça izlerini belli ederken, yani daha çok doku çalışmalarında kullanabileceğiniz bir ürünken bunlar da fırça darbeleri daha aza indiriyor.
Evet. Evet.
Yani kullandıkça da o,
Bu Liquin Impasto'da daha yoğun. Aslında e, impasto tekniği ile kullanılan bir teknik.
evet, o sert fırça darbelerini
Boyanın en hızlı kurutucularından biridir. Yoğun kullandığınız zaman çok hızlı kurutucudur. Ve boyanın parlaklığını korumasını sağlıyor. Aynı zamanda spatula ya da e, işte fırça izlerini çok rahat da belli eder.
fırçayla kullanabilirsiniz.
Ya fırça darbenizi özellikle belli etmenizi sağlar.
Evet, daha çok dediğim gibi dokularda kullanılabileceğiniz bir medyum.
Hı hı. E, Liquin orijinalde e, yine aynı şekilde.
Onlar fırça darbelerini belirginsizleştiriyor. Yani istemiyorsanız o darbeleri görmek daha yumuşak hale getiriyor. Onun için kullanılan bir ürün.
Hı hı. Impasto'ya göre evet aynı şekilde.
Aynen.
Diğer özellikleri hepsi aynıdır. Bunların hepsi hızlı kurutucu özelliğine sahip.
Bunlar sararmaya karşı dayanıklı.
Hepsi sararmaya karşı dayanıklıdır.
Heh, o da önemli bir detay.
Yani kahverengi olduğuna bakmayın. Beyaza bile kalsanız en ufak bir renk değişimi yapmayacaktır size. O konuda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz ki yıllardır kullanan çok sanatçılar var. Hepsi de memnunlar. Ee, bir de şöyle bir özellik var. Bunlar da boyayı ne kadar çok katarsanız o kadar da glazleme. Yani özellikle şu Liquin Fine Detail'da bunu daha çok yapar.
Şey
Glazleme yapar. Yani boyayı şeffaflaştırır e, ve parlaklık haline getirir. Evet.
Evet, sanırım medyumlar da bitti.
Elimler tamamdır. Çözelticileri anlatalım. Şimdi şöyle, fırça temizliği ile alakalı, boya karışımı ile alakalı çok kafa karıştırıcı bir konu var ortada. Şimdi bizim normal e, terebentinlerimiz, yani bunu gösterebiliriz.
Terebentinler var.
Bunlar genellikle aslında ekipman temizliği için, fırça temizliği, palet temizliği, e, spatula temizliği için kullanılanlar. Bunları aslında eskiden beri bir şey var. Hani boyayla karıştırıp ben kullan, kullanıyorum diyenler aslında boyanın kurumasını hızlandırmak için yapıyorlar. Ama yanlış şu, e, bunu mesela artist içerisine döktüğünüz zaman pigmentini yakıyorsunuz. Aslında boyanın doğru bir şekilde çözelmesini engelliyorsunuz. O pigment oranı yüzde seksenden örnek vereyim yüzde otuza kadar düşüyor. Yani aslında istenilen verini alamazsınız.
Yani istenilen verimi alamıyorsunuz.
Yani zamana dayanıklılığını alamazsınız. Parlak canlılığını alamazsınız. Bunun için de illa ben terebentin kullanmaya alıştım diyenler için de Dispute terebentin var. Bunların farkını anlatayım. Ya bununki solvent bazlı, tamamen solvent bazlı. Dispute terebentin reçineden şey yaparak, arıtılarak yapılıyor. Kokusunu alabiliyor musunuz diyeceğim ama <laughs>
<laughs> Emre ya. Evet, bu çok rahatsız eden bir kokusu yok.
evet, ama şöyle bir de durum var. Bu böyle tam böyle çam e, reçinesinden böyle bir öyle bir kokusu var. E, Bunu şöyle bir dezavantaj olabilir. Çok basık bir yerse daha fazla koku olacaktır.
E, tabii havalandırmamız gerekiyor her halükarda.
Yani havalandırmanız gereken, gereken bir zeminde kullanmanızı tavsiye ederiz.
Evet, hiç koku yok diyemeyiz çünkü mutlaka kokusu oluyor.
Yani evet, öyle bir durum var. Bunlar da dediğim gibi ekipman temizliği için kullanabileceğiniz terebentinlerdir.
Ya da
Serap Hanım'ın güzel bir yorumu var. Teşekkür ediyoruz. İlginiz alakanız süper demiş.
Sağ olsun.
fırça temizleme için
Fırça temizlemek için bir de şeyler var. Brush cleaner'lar var. Bu Winsor'un yaptığı bir şey. Ben bunları özellikle samur fırçalarınız, değerli fırçalarınız varsa bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok kuvvetli bir e, fırça temizleyicisidir.
e, zarar vermeden temizliyor.
Zarar vermeden samur fırçalar demek özellikle yapabilirsiniz. Temizleyebilirsiniz.
Evet, başka bir şey kaldı mı?
Evet. Buradan sonra verniklere geçelim. Devam ediyoruz. Bu arada sorunuz varsa biz atlıyoruz ama sorun geri dönebiliriz.
Evet.
Anlamadığınız bir şey tekrar ederiz. Şimdi verniklerde iki türlü vernik var. Bir sprey vernikler var.
Bir de sürmeli.
Bir de sürmeli, yani fırçayla sürmeli vernikler var. Arasındaki fark da şu: fırçayla sürmeli de istediğiniz yoğunlukta atabilirsiniz. Daha yoğun bir şekilde, daha koruyucu bir şekilde atabilirsiniz. Bunların da parlaklık dereceleri var. İşte gloss dediğiniz zaman parlak bir sonuç çıkartır.
Bitiş alıyorsunuz.
Üç tane farklı boyutu var. Saten vernik yarım mat verniktir. Bunun içindeki tortular e, sayesinde bu böyle tam böyle doğal görünmesini sağlıyor. Yani ne, ne mat ne parlak görünmesini sağlıyor. Bunu kullanmadan önce ama böyle şöyle bir iki dakika çalkalaması tavsiye edilir. Bu içindeki tortuların iyi karışması gerekiyor. O saten ve görüntüsünü vermek için. Mat vernikte de şöyle. Yine aynı şekilde matlaşmasını sağlar. Yani boyanın daha eski, antik görünmesini sağlar diyebilirim. Şöyle karıştırabiliyorsunuz. Yine bunu da aynı şekilde saten vernik gibi karıştırdıktan sonra kullanıyorsunuz.
E, sararma ve çatlama yapmıyor bunlar. Onları da söyleyelim.
Bunlar sararma, çatlama yapmaz. Evet, kesinlikle.
Bir sorumuz var.
Tamam.
Mat boyanın üzerine verniklenirse parlak boya etkisi yaratır mı?
Şimdi şöyle, boyanın canlılığı gitmişse matı parlak yapamazsınız. Yüzeyi parlak yaparsınız. Yani renk canlılığı çok farklı bir şey. Rengin kendisi solmuşsa üzerindeki sadece tabakayı siz parlaklaştırabilirsiniz. Rötuş verniği de şöyledir. Şimdi bunları normalde bize altı ay, üç ile altı ay arasında atmanızı öneriyoruz.
Tam kuruma gerçekleştikten sonra.
Tam kuruma gerçekleştikten sonra. Rötuş verniği de on beş gün sonra atılabilecek bir verniktir. Bu e, ara kat verniktir.
Yani sergiye yetişmeniz gerekiyor.
Evet. Bununla mesela üzerine tekrar çalışma yapabiliyorsunuz e, verniklerde. Normal vernikleri attığınız zaman finish verniği diye geçer. Üzerine tekrar bir çalışma yapılmaz. Yani eğer böyle tekrar müdahale edeceğinizi düşündüğünüz, e, yaptığınız resimler varsa verniklemeyi kesinlikle rötuş verniği de yapmanız lazım. Retouching vernik şöyle.
Bunu bu arada sadece yağlı boya için değil, akrilik için de kullanabilirsiniz. Akrilik boyalarda da kullanabiliyorsunuz. Bu verniklerin hepsini kullanabilirsiniz.
Bir sorumuz daha var. Kütük masa üzeri için organik yağ bulunur mu?
Ee, yok maalesef.
Maalesef.
Sıvı maskeleme nasıl yapılır?
Sıvı maskeleme nasıl yapılır?
Onu akrilik için biz size anlatacağız. Akrilik bölümünde onu dikkatle dinlemenizi tavsiye ederiz. Yeni bir ürün var. Geldiği gibi tanıtımını yapacağız size. Şöyle, e, bunlar da spreylerimiz. Bu şekilde. Spreyler de aynı şekilde parlaklık, satenlik ve matlık verir. Aynı markanın olmasına rağmen aynı özelliklere sahiptir. E, Retouching vernik spreyi aynı şekilde mevcut. E, bu da genel amaçlı. Yani işte hobisel ya da çalışmalarınız varsa sağlam bir vernik istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Bunların matı ve parlağı var sadece. Damar vernik var. Damar vernik reçine verniğidir aslında. Daha parlak ve daha kalın atmasını sağlar. Yani normal vernikten daha kalın bir şekilde vernik atmanı sağlar.
Ama zamanla sararma yapıyor.
Sararma yapar. Özelliği o zaten.
Ha, ha, evet ama yine de hani bilmeyenler, yeni başlayanlar belki şey yapar diye.
En büyük özelliği çok parlak yapar. Doğru. Bunun da sürmesi sadece yetmiş beş milim var.
O söyleyeyim.
E, vernik sararma yapar. Özelliklerinden biri odur. Yani daha antik, otantik görüntü sağlar.
Yeni başlayanlar için ama söylemiş olalım.
Kesinlikle. Evet. Bir de şey var aslında, e, resim temizleyicisi. Yani temizleyicisinden kastımız bu verniği silen bir malzeme değil. Restore etmek için kullanılan. Mesela eski ya tozlanmış verniklerinizi e, bunu da silerek aslında o tekrar parlaklığını alabilirsiniz. Bunu genellikle resim temizleyicisi dediğimiz zaman şey diye düşünür insanlar. E, vernik temizleyicisi gibi düşünür ama vernik temizlemez. Sadece restore etmeniz, yani tekrardan dönüştürmenizi sağlar. Yüzeyini tekrar parlaklık haline getirir.
Bir sorumuz daha var. Çok eski bir tablo için nasıl bir vernik önerirsiniz demişler.
İlk önce çok eskiyse bir restore için şu pişti kremiyle temizlemenizi tavsiye ederiz. Ondan sonra üzerine de e, boyanın parlaklığı ya da matlığına göre parlak veya mat. Ama saten de kullanabilirsiniz. Bence en güzeli satendir. Doğal görünmesini sağlar. Hani hiçbir şekilde bir müdahale yapmamış olursunuz. Evet, buraya kadar başka sorunuz var mı? Yoktur.
Sorularınız varsa alalım.
Evet. Tamam.
Evet, o sırada soru varsa gerçekten alalım.
Evet, şöyle tekrardan anlattıklarımıza bakalım. Artist serisini anlattık. Winton'ları anlattık. Art, artisanları anlattık. Medium'ları ve çözeltileri anlattık.
Medyumlarını anlattık.
Bir de vernikleri anlattık.
Verniklerini anlattık.
Verniklerde şöyle bir şey de var en büyük farklardan. Ben mesela gloss ve matım var ama saten yapmak istiyorum. İkisini birbirine karıştırıp <laughs> saten yapabiliyorum. Çok eski bir tekniktir. Barmen taktiği. <laughs> Yani birbiriyle uyumludur. Hani karıştırıp gloss'la matı karıştırıp saten kendinizi elde edebilirsiniz. Yalnız tabii bunu karıştırma yapmadan önce çalkalamanız gerekiyor ki tortuları karışsın. Karışmazsa hiçbir anlamı olmuyor. Parlak halinde kalıyor.
Başka sorunuz varsa alabiliriz. Yoksa bitirebiliriz.
Evet, sorularınız varsa alalım. Bu yayınlarımızı kaydediyoruz. İsterseniz daha sonra altına yorum olarak da bırakabilirsiniz.
Sanırım var mı soru yok. <laughs>
Evet, yok. O zaman
O zaman yani sorularınız olursa D M'den yazarsınız, zaten dönüş yaparız sizlere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Mağazalarımıza bekleriz. Hoşçakalın.
görüşmek üzere.